Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD'nin kaçıncı bölümünün olduğunu bilmiyorum. Ama bugün paramızı biriktireceğiz oyun oynayarak arkadaşlar. Şimdi kardeşim uyuyor, biraz sessiz konuşuyorum. <coughs> Daha ne olsun yani, bu kadar da sessiz konuşuyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben bir 5 dakikalığına oynamıştım ve bana efsanemi tilki çıktı. Bakın göstereyim. Tabii reklam oluyor. Yerini değiştirdim. PK XD'nin abim geldiği için. Ha. Tamam. Bakın çok güzel. Bir tane soy gayrım var. Bir tane köpeğim var. Bir tane domuzum var. Bir de ateş tilkisi var. Şimdi şuraya ışınlandık. Kaykayımızı da aldık. Şöyle girdik. Şimdi girelim. En sevdiğim oyuna gireceğiz. Burada bu olmuyor gördüğünüz gibi. Şuraya girmeyi çok istiyorum. Bakalım başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu çok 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 seviyorum ama öyle bilirim bilmiyorum. <clears throat> Nereye gidelim? Buraya gidelim bence. Buraya gidelim buraya. Merhaba diyelim. Merhaba. Nasılsın dedim. Merhaba diyor. Bir şey yok. Bu da buradan çıkmıştı. Ben bir keresinde. Bakalım. Nasıl yürüyor lan? Ya. Of. Alacaktık ya. Benim konuşuyor ne diye konuşursa artık. Burada yok. Gidelim. Neyse arkadaşlar. Bir saniye, ben hemen geliyorum arkadaşlar. Buraya gidelim. Anne.
Oyunu küfür etmemeni istiyorum. Neyse arkadaşlar, zaten benim olduğum bir küfür bu. Okulda da var arkadaşlar. Neyse. Son bir tane kalmış. İnşallah benim olduğum yerde çıkar ya. Çıkmıyor ki. Ben bir şey bile toplayamadım. Ama iyi arkadaşlar. Ben bir şey toplamadım. İyi. Para da geliyor oradan. Şıkır şıkır şıkır. Hayır çıktı. Ben yakınlardayım. Geliyor. Bir şey. Ha, saklandım, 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 tamam. Saklandım. Ben yakındaydım ya. Ya çık git. Çık git. Çık git. Git. Neyse almışlar. Ben burada saklanayım. Birileri ölmemiş. İyi. İyi. Yes! Al sana. Al. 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 Al sana. Allah Allah ya. Üf, üf, üf. Bir daha girelim. Şok. Çok güzel oyun bence. Ben çok seviyorum. Bu arada karakterim böyle değil. Bir parayla aldım. Çok ucuz değil mi? Bu sefer ölmeyeceğime eminim. Arkadaşlar şuraya gidelim. Burası benim yerim. Hep buraya gidiyorum ben. Ses bir gelmeyin bacım. Ben buraya gideceğim. Gelmeyin. Allah Allah. Neyse. Heh. İlk burada çıkıyordu ya. Bir gerisinde burada çıkmıştı olsun. Buraya gidelim. Ha, buldum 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 buldum. İki yakında buldum. Dördü bulmadım.
Burada yok. Allah Allah. Burada da yok. Ben birinciyi koymuştum.
Ama ben sana vereceğim.
Gidelim.
Hadi kapat dedim Hamza arıyor.
3 oldu. 4, 5, 6. Yok. 4, 5. 5 tane varmış.
Alo, ne yapıyorsun abla? Günaydın. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Rahatsız ettik seni lavaboda.
Biri ölmüş. Çok kötü.
Biz ne yapalım vallahi iyiyiz, ne var bir şey yok abla.
Biri ölmüş.
Var ama acil şeyler var da şeyler onda program var, yapacak bir şey yok.
Şurada bir yerde geziyordu. Neden ölmüş ki ya?
Sen ne yapıyorsun?
Geliyor ya. Geliyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Ama yine sabahleyin kalktı. Seni öldüreceğim diyor, döveceğim diyor. Bir tane kızımız aldı. Ben de bir şey demedim. Kahvaltısını hazırladım, gönderdim. Ben yatıyorum aslında abla, kahvaltı yapıyorum. Ya şey erken kalkıyordum da yatayım dedim biliyor musun? Hem yatarım bir de okul yok ya. Bir yatayım dedim 5 dakika dedim. Mahmut dedim. Sen yap kahvaltını dedim. O da uyku daldı biraz. Ondan sonra şey oldu.
Çıktı yerlere. Ben yakındayım.
He, sen öldüreceğim karıyı diyor. Öyle işte. Siz ne yapıyorsunuz? Daha ne yapıyorsunuz? Aynen ya. Ama. Şey dedim abla ben uyku uyuyamıyorum.
Dur ben de.
Şey uyku uyuyamıyorum derken yani şey.
Çok korkuyorum. Ya.
Hani Demet'te Osman abi seni çağırdı, Osman abi Mehmet'i çağırdı.
Geliyor. Geliyor.
Ben orada sap gibi kaldım ya. İnsan bir tuhaf oluyor ya.
Geliyor.
Ben de Demet de işte.
Ya arkadaşlar. Neyse.
He, vallahi ne bileyim ay.
Uf.
Şey ben de orada sap gibi kalınca şey yaptım.
Ama güzeldi oyun yani.
Anam dedim ne yapacağımı şaşırdım.
Başka oyuna girelim.
İnsan öyle olunca çok şey oluyor.
Güzeldi.
Herkes şey yapınca sen de anlarsın abla ya.
Kutu aç aç aç. Aç aç.
Ben de üzülme
Açamadık don. Aç. Aç.
Yok ben abla ha o şey abla o zaten öyle olunca demek şey yürüyerek gitti ya Demet.
Üç. Gelin şu oyuna girelim. Bu ne oyun ki ya? Bu oyun falan değil.
Ben ondan şey yaptım.
Gelin buna girelim.
Demek yürüyerek gitti.
Gibi çok güzel bir oyun ama
Yok ben senin yanında kalmam zaten. Zaten benim konuşuyor ya. Ben orada şey yapsam daha iyi olur abla.
yükleniyor.
Yani zaten ben yani sen istersen yok.
Ha mı? Ateş tilkisini bir tane yumurtadan çıkarmıştım. Gerçekten çok güzeldi.
Şurada Çiğdem varsa onlar gitsin niye çiğdem yok havaya.
Oha bir uçuyor lan.
Sen benim dediğimi anladın mı abla?
Öyle tek başına kalır mı? Ben de Mahmut'a söyledim. Mahmut dedim boş ver dedim.
Ya öf.
Ya dedim onlar dedim tat gibi kaldı dedim Mahmut dedim. Onlar girdi içeriye dedim. Boş ver dedim. Ha Mahmut da mı dedi? Ne demiş Mahmut? Tamam Mahmut da mı tartışmış? Ben anlamadım kız. Ha, Ahmet etmiş. Ama bana valla söylemiyor abla. Valla abim bir değişik ya. Gerçekten. Gerçekten benim haberim yok valla. Ama abim ne demiş Allah aşkına? Ha. Ha. Kime diyecek? Bana mı demek için mi? Ay çok saçma bir şey Marul. Aynen. Hı. Ama he. Valla abim hiçbir şey söylemedi. Kız rezil olduk abla, biz sülale rezil olduk. O gün geldiler. O gün geldiler alışveriş yaptılar geldiler kız sülale. Her şeyi almış gelmiş benim. Ha.
Para biriktiriyoruz. 5 olursa direkt alalım mı arkadaşlar? Bu ne? Kim? Dur lan, buna bir istek dost arkadaşı yapalım. Hayvan dostluk. Arkadaşlar yapalım.
He ben de abla çağırıyor ya.
Hadi bakalım. Kabul et Cani.
Allah Allah.
Cani.
Neyin var?
Ya oraya gidelim. Şurada bir şey var.
Olamaz. Annem babam
Ücretsiz bir şey var ama hangisi onu anlamadım.
Vallahi Mahmut rezil oldu gerçekten. Ağlayıp duruyordu.
Ücretsizi ben aldım arkadaşlar.
Öyle baktım ağlıyordu, öyle baktım ağlıyordu.
Bakayım.
Ağlayıp duruyordu.
Bakayım ben aldım mı? Hı? Pet de alacağım ben. Şu peti çok seviyorum. Hani böyle ayıcık çıkıyor ya o pet.
Ya saçma bir şey yani bence de saçma bir şey abla
Dın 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 dın.
Ya abla kahvaltı
Gidelim.
Aa, ne yaptı? Hemen artık geçiyor. Öyle bir şey
Harun kalktı arkadaşlar. Harun ne yapıyorsun? Dur.
Kız abla rezil olduk rezil rezil. Annem rezil oldu vallahi. Ya abi o deyip geçiyor şu an. Her gün deyip geçiyor. Her gün geçiyor.
Ay.
Kız kaybetmişler Ebrar'a da kız. He, aynen. Ben diyorum abla. Hı hı. He kız öyle diyor. Bana da aynısını diyor. Damat da kafayı yemiş abi. Vallahi var ya yemiş kafayı.
Arkadaşlar siz dinlemeyin.
Hatası olsun, hatalı olmasa durulmuyor.
La. Ya. Düştük. Evet.
Ben de ne diyorum abla ya?
Neyse.
Yolunu kullanma, şey yapma, bilmem ne söylüyor.
Karakter yapalım mı arkadaşlar?
Ben artık öyle şeyler de abla.
Ama saçı değiştirmem ona göre arkadaşlar. Saçı çok seviyorum.
Vallahi abla ya, el aleme rezil oluyor.
Kaç TL ki? Bakalım mı? Nerede benim ev? Bir saniye ışınlansaydık ya. Evimizi bulamıyorum. Param düştü.
Kız abla ben de ne yapacağım şaşırdım. Ben de anne anne dedim. Annemi çağırayım dedim. Ayşe ablayı arasam dedim. Şimdi odam şey olur dedim. Öldürecek diye korkuyorum ya. Ben de ne yapacağımı şaşırdım abla. Öldüreceğim diyor.
Bunu nasıl? Uy, bunu mu alsak ki? 9 elması bu. Of.
Teyzemiz ötken yengem ben dedim kocam diyor.
Paraya bunları mı alsak ya? Çok güzeller.
Şey yapma diyor. O da abi bana hiç şey yapmıyor abla. Yemin ederim bak.
Aha, bunu alalım mı? Paramızı zaten hemen çabuk biriktiriyoruz arkadaşlar. Neyse. <clears throat>
Ya ama kız yani çok güzel. Ben de Ahmet eskiden değil de sen anlatıyordun şeyi yok dedim abla yani. Keşke kendim yemek ben
Ya iyi ki de düşmüşüz zaten arkadaşlar. Bak.
abla bak ablam ne
Şimdi pizzacı bizi çağırıyor. Pizzadan şey alabiliriz.
annem de
Bak başla. Hı. Hadi bakalım.
Vallahi.
Vallahi abla kafayı gitmişim. Ben de
Şöyle içine.
Ne yapalım? Vallahi annen de dua etti sana canım.
Hı. Hı, verdik ona. Şu.
Vallahi abla kurban olayım. Hadi Allah'a emanet ol.
Şu kişi.
Annenle konuştun mu?
Nerede şimdi?
Ya ben aramam abla ya. Onlar şey yaparsa anne bir müsait olur. Biz şey oluyor bizimki. Mahmut'un düğünü Türkiye'de kirasını yaptırdım.
Aa, orada. O göstersin bizde.
Ezene de eklemiştim. Şeye de ekleniyordum. Ama şimdi babam kurtardı. En iyisi diyor şey yapalım diyor. Onlar orayı bir halledersin diyor. Şimdi ezene ekliyor.
Bitti.
Diğerine oturuyorlar. Tam aslında var. Şimdi nerede? Müşteriye gitmiş mi onlar?
Çok iyi. Şimdi pizzacıya gidelim, bir daha alalım bence. Bu sefer kaykayla olsun. Kaykayla yapalım. Kaykayla daha mantıklı.
Ya bana da konuştum orada. O dedi valla korkuyorum abi şimdi dedi. Kapat oğlum dedi. Ya öldürecek bu oğlan dedi vallahi dedi. Vallahi min dedi Türkiye'nin niye gitmiyormuş dedi. Ben o zaman aldım ama bu oğlan da var dedi. Vallahi ben korkuyorum abi. Çocuklar bile korkuyor. Çocuklar bile korkuyor.
Aa, kaykaylayız.
Çocuklar da yana şey yapamıyor. O gün geldi böyle
Hayır, kaykayla değiliz. Arkadaşlar.
O da bilmiyor.
Kalkanı. Dur, sen sür tamam mı? Ben şu pizzaları vereyim. Değil mi arkadaşlar? Burada ben arkadaşlarla konuşuyorum.
Açılıyor biliyor musun?
Ne?
Açılıyor.
Yok. Hı.
Ya herkes alıp vermeye abla ya.
Şöyle gidelim.
El alemi görmüyor mu bu? El aleme bakmışlar diyor.
Arkadaşlar kardeşim var. O yüzden şimdi bağıra bağıra konuşarız.
Ya
Yuppi. Ay.
ona mesai geçti
Ne Harun?
Açıyor battım bu.
yok Ondan may biçiyor.
Dirip atamazsın.
Saçma sapan işler.
Aa! Burada. Orada kişi. Dur. Şurada. Hı. Verdik. Verdik. Tamam.
Aynen ya.
Ha, neden böyle? Neyse. Harun ev alalım mı? Arkadaşlar gidelim bir evlere. Hı, evlere. Harun şu evi alacağız bak. Şu evi.
Biraz anılar
4000 diyor. Dur içine kalalım.
Ayak mı?
3 katlı.
Bana hiçbir şey demedi abi. Babam olsaydı
Ha, Böyle. Tamam. Yok. Bunu alacağız. Alıyorum. Aldım.
Babam olsaydı o zaman iyi bir
Neden böyle oldu?
İyi baba değil.
Paramız yok. Yok, paramız var. Bir sürü hatta.
Neyse hayırlısı abla ya. Aklımıza dua edeceğiz, dua edeceğiz de bir hallolur valla.
Allah Allah. Dur.
O da olur, o da olur.
Ev üst 2 katlı, 5 oda var. 350 mobilya, arazi yuvası 1.
İyi abla hadi. Haydi Allah'a emanet ol abla.
Bir gidelim şey pete bakalım mı arkadaşlar? Pet alabiliyor muyuz? Var bilmiyorlar. Söyleyemem ki ben.
Günaydın oğlum.
Alamıyorum. Çünkü 5 olması lazım. Lazım çünkü.
Oğlum ya.
Paramız 8. Bu arada bebek de olabiliyoruz. Bakın ben bebeği aldım.
Kız erkek görünce mi konuşuyordun teyze? Biz bu kız vardı da onu konuşuyorduk, onu diyorduk biz ne de. Ondan.
Söylemem ki.
Ne oğlum?
Aa bak açtı 2000.
He?
Hadi bakalım. 3000.
He? He?
Şu ne?
Gelsenize bize gelseydiniz bak yenge,
Ay çok güzel. Bunu mu alsak yoksa bunu mu? Yok, bunu almayalım. Bu arasında da ya da almasak mı?
Yeş ablam tarafında. Geçmiş olsun kız ama. Ben de bir şey oldu annem de bir şey oldu Yeşil'e dedim.
Ama bu da çok tatlı.
Ne yaptın abla?
Bu da.
Ben de Harun'la dövüştün zannettim. Ha korktum valla.
Dunk.
Ha dikkat et abla dikkat et. Keşke gelseydin abla bu tarafa doğru. Neye geçiyorsun lan? 10 daha saat. 10, 10. 10 daha saat 10. Aa saat kaç ya bilmiyor musun sanki?
Bunu alalım.
Eğer gelmiş yaparsın.
Al olarak.
Ben geldim.
Tamam.
Oraya gel abla 5.30'da geliyor mu?
Domina.
Bunu alalım. Çok tatlı. Aldım. Aldım. Aldım.
Valla ben de ne yapayım?
Çok güzel. Çok güzel. Da.
Sabah şey yap.
Ha. İngi duranari çudu desiga. Darara hoto. Ha. Dorama foto. Ha. Nanları çiçerette cin çuta.
Inga ringa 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 rin. Na na na. Nichuni siga. Nu nu na mana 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 no ha la la le ve ti ni de c cu da. Ne diyorum ben arkadaşlar? Neyse.
Kokola.
Hayır öyle değil. Gogola Gucci Piyashtamida Nine. Gogona Gucci Piyashtamida Nine.
Şey yapmış da. Onu anlattı vallahi öyle işte. Gel oğlum çay da gel gel. Gel. Kaynam gel gittiler he. Oradalar.
Bu arada arkadaşlar Maya ile biz arkadaşız.
İyi hadi görüşürüz abla. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi geçmiş olsun. Hadi ben sonra ararım sizi.
Bakacağımız arkadaşlar. Like için geldi. Like, like. Dur arkadaş olalım mı diyeceğim. Sebebim bir gün bir kısmısını sevi. Dur. Arkadaş olalım mı? Arkadaş attım canım. Ben sevgilim esmerim sebebim benim sebebim. Bir gün bir kışmasına sevi getirdiğim şimdi artık korktum. Ne diyor? Tamamdır, atayım ben ona. Ekle.
Neredesin? Bakayım.
Like'la kalple.
Evet, evet sana.
Ha?
Evet.
Bir saniye arkadaşlar.
Hı?
Gerçekten. Ay çok tatlı. Neredesin? Hı. Pedimizi çıkaralım biz de. Benim sebebim bir gün. Aa, evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.